Aydınlıklar dünyasına dönmek için rehberimle ben bu yeraltı geçidine daldık. Mola vermeyi aklımızdan bile geçirmeden. O önde, ben de onun peşinde yukarılara tırmandık. Sonunda yuvarlak bir delikten gökyüzünün taşıdığı güzel nesnelere baktık. Buradan dışarı çıktık görmek için yıldızları. İlahi Komedya, otuz üçüncü Kanto, Cehennemden Çıkış. Yine böyle havalı bir girişle semtinizin arkeoloğundan herkese merhaba arkadaşlar. Kim Ulan Bu Homo Sapiens serisinin ikinci bölümüyle aynen devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde Homo türlerinin içinde bulunduğu evrimin tetikleyicisi olan Büyük Rift Vadisi'nden, Homo türleri ve kullandıkları teknolojilerden, zihnin gelişimi ve soyut düşüncenin önemli etkilerinden bahsedip kapatmıştık programı. Bugün de sözlü anlatıdan başlayıp Kaptan Marvel'dan önce senaryonun ilk kendisine gittiği düşünülen ilk yazılı anlatı Gılgamış'a kadar gideceğiz. Uygun olacağını düşündüğüm bazı edebi içerikleri böyle yayına alıyorum. Kendimce bağ kurduğum konuları, birbirine yakınsadığım şeyleri sizlerle de paylaşıyorum. Açıkçası bu işe başlama sebeplerimden biri de burada yatıyor. Geçen bölümde de tek yerde değinmiştim işsizlik olgusuna. Ben arkeolog olarak şimdilik iş bulmak için elimden gelen yolları deniyorum. Fakat artık gelinen noktada yapılan sınav sistemleri, devlet çözümleri yetersiz. Onların kontrolünden bile çıkmış durumda. Oysa ki akıp giden yaşamın içinde hem kendi ihtiyaçlarımı karşılamam gerek hem de finanse etmem gereken bir kızım var. Bu durumda başka alternatiflere baktığımda, ki beni tanıyanlar iyi bilirler, işçi çocuğu olmakla gurur duyarım ve çalışmaktan asla gocunmam. Lakin nerede bir işe girmeye kalksam çevremden de hep aynı şeyleri duyuyorum. Ya saatlerce sömürü ya da az para ya da mobbing, fazlaca seni aşan şeyleri isteme, sürekli negatif ve yıpratıcı, sadece karşındakinin çalışma zaruriyetine karşı kendi yapay kurumsallıklarını öne atan aptal bir sürü firmayla dolu etraf. Neyse, uzun etmeden buradan derdimi sizlere anlatmış olayım. Hem sizlere yapmakla memnun olduğum işin penceresinden bilgiler paylaşacağım. Hem sürekli o araştırarak konuları kendimi yenileyeceğim. Hem de birazdan tıpkı mağarada yaşayan atalarımız gibi ben de mahallede hep anlatmayı severdim. Sizlere sözlü geleneğin bir temsilcisi olarak bir kolektivite örneğini yeniden devinime getireceğim. Eh, Kreosus üzerinden destekleyenler, onlar ayrı. Onlar olmasa geçen hafta doğalgaz faturamı bile ödeyemezdim. Bırakın mikrofona konuşmayı. Neyse, tamam. Şimdi patlatın mısırları, kapatın ışıkları, tarihin ilk sinemalarına gidiyoruz. Bir önceki bölümde soyut düşüncenin ortaya çıkışına dair savların en önemlisinin ateşin keşfiyle güvenli, konforlu alanların sağlanması ile prehistorik insanların derin uykuya geçebilerek rüya görmeye başlamaları demiştim. Bunun üzerine insan aklını mimari bir yapıya benzeten Zagon'a göre doğal tarih zeka hanesinin gelişmeye başladığı kişiler avcı rollerinden dolayı erkekler olmuştur. Erkek bireylerin bu rüyalar ve içinde bulundukları gerçeklik arasındaki imgelemlerin etkisinde Orta Paleolitik dönemden bu yana anlatı, resim, müzik gibi bugün tasnif ettiğimiz kültür sanat şubelerinin o zaman bazında düşünürsek bir ritüel, inanç çevresinde gelişmiş şeyler olduğunu görüyoruz.
Burada hemen bir tırnak açıp değinmek gerekirse inancın yani kült olanın eklerini tanımlamak için ondan doğan eklektiklere bugün kültür denmektedir. Ve bugün giyim, kuşam ve bazı folklorik kültürler haricinde tüm kültür ve sanat şubeleri kendinden doğduğu inancın tabuları olmuştur. Yani Baudrillard babanın simülakra kuramına göre hiper gerçekliğine ulaşmıştır. Kapattık parantezi, devam edelim. Müzik konusuna çok değinmeden mağara resimleri ve anlatı üzerinden devam edeceğim. Müziği de bu hafta içi blog yazısı olarak paylaşmayı düşünüyorum. Bu konuda eklemek istediğiniz bir şey olursa bana site üzerinden yazın arkadaşlar. Tamam. Bir önceki bölümde Neandertal insanına ait mağara resimlerinden bahsetmiştim. Şimdi gelelim Sapiens'in mağara resimlerine. Milattan önce kırk binden itibaren görülmeye başlayıp genellikle sembolik ve inanç işleviyle alakalı olduğu düşünülmektedir bu dekorasyonların. Şamanların ya da herhangi bir şekilde avda ya da o zamanki yaşam döngüsünü, çevreyi iyi anlayıp dış uyaranları yorumlayabilen kişiler diğerlerinden bir adım öne geçerek bir anlatının öncüsü olmuşlardır. Bu bağlamda bu kişinin transa geçmesi hususunda da şöyle düşünceler var. Mağarada taşların aralarında biriken yağmurlardan ve dolayısıyla oluşan yosun, alg ya da mantarlardan oluşan zehirli gazlar veyahut kırmızı tuborg'dan, artık Allah bilir nedense mağara karanlığı, ateşin rüzgardan dolayı yaptığı ışık gölge oyunları mağara resimlerindeki hareketliliği oluşturur ve etrafta anlatıcının sesi ve mağara galerisinin akustiği veyahut avdan beklediği bereketle alakalı bir takım hareketler ve sesler dizini öyle bir esneklik hali yaratır ki bir dinleyici açısından sinemadan daha keyifli, hatta bence sanal gerçeklik oyunlarının bile kralını oluşturur. Bu mağara resimlerinin büyük çoğunluğu Fransa ve İspanya'daki mağaralarda bulunmuştur. Sitedeki ilk blog yazımı da okursanız orada hala büyük sanatçıların buralardan çıkıyor olmasına şaşkınlığımı da bu vesileyle belirtmiştim. Her neyse, bu yerlerin dışında Portekiz, İngiltere, İtalya, Romanya, Almanya, Rusya ve Endonezya'da da bilinmektedir. Toplamda dört yüz adet dekore edilmiş mağara. Peki bunlar neden yapılıyordu? Bunların tam anlamı bilinmese de cevabı bugünün sanatında aramak bize en güzel izleyi verecektir. Edgar Morin'in The Cinema or the Imaginary Man isimli eserinde ikizleme tekniği ya da kuramı bize şunu belirtir. Dünya üzerinde dünyanın kendisi de dahil her şeyin bir ikizi vardır. Bu mağara duvarlarındaki resimler, bu avlak hayvanların ya da figürünlerin hepsi bir başka gerçeğin ikizleridirler. Ve en önemlisi ateşin keşfinin sağladığı derin uyku ile aralanan rengarenk dünyaların kapısı, rüyalar bize bu yaşamın bizzat ikizini gösterir ki işte bundan sonra dışa vurum başlayacaktır. Hatta günümüzde sinemaya kadar gelecek. Bunun yanı sıra Alan Bernard'ın ilk simgenin, ilk soyutlanmanın, bu itkinin ölü gömme ya da ölüm olgusunu uyandırdığı yeni bir bilinç savını öne sürer.
Lewis Williams Mağaradaki Bellek isimli eserinde bunları anlamak için yalnızca metodoloji üretme üzerine dikkat çeker ki bugünün dünyasında en çok da ihtiyaç duyulan budur bana sorarsanız. Çünkü ilk soyut düşüncenin temellerini aramaya gittiğimizde ya da cevap aramaya çalıştığımızda şunu net bir şekilde görüyoruz ki bir çatışma var. Tarih öncesi insanlar bunları anlamlandırmaya çalışırken bir sorgulama, bir çatışmanın da etkisiyle dönüşüme de alan açıyorlar. İşte eldeki mekanizma, bizzat altın anahtarın kendisi de bu. Bilimsel çatışmalara daha çok yer verilmeli. Bu kakafonik senfoninin sorun düzleminden ya da fanusundan bizi yeni ve daha büyük bir başka fanusun içine çıkaracak şey olduğuna inanıyorum. Hatta bu hafta bununla ilgili Polon yüksek arkeolog bir arkadaşımın makalesini de yayınlayacağım. Neyse, mağara resimleriyle ilgili beni de çok heyecanlandıran bir diğer neden. bin dokuz yüz yetmiş dört Av Büyüsü isimli makalesinde Henri Breuil bu imgelerin ateş başındaki anlatının, yapılan ritmik dansın ve av sahnelerinin bereketi artırmak adına yapıldığını söylüyor. Bu önemli çünkü zaten her ne sebepten olursa olsun, her ne sebepten yapılırsa yapılsın, açıkça şunu bilmek gerekir ki bu anlatılar kolektif, bu anlatılar ortak bir simülasyon ve bir sinema gibi. Anlatıcının anlattığı av deneyimi ateşin ışık gölge oyunları ile mağara galerisinin akustiği ile inanılmaz kuvvetli bir şekilde dinleyicinin deneyimine dönüştürme motorları gibi çalışıyor. Ve bu ilk anlatılar artık bir hafıza taşıma aracına dönüşüyor. Daha evvel f M R I cihazları ile yapılan bir deneyde anlatıcının zihninde deneyimle alakalı çalışan dalgalar bu işi hiç deneyimlememiş kişilerde aynı deneyimle ilgili olan kısmı canlandırdığı görülmüştür. Bugün çok açık bir şekilde sinema ve anlatı kimin elindeyse aslında o akvaryumun içinde olduğumuzu söylemek çok da uçuk olmayacaktır. Son olarak bahsetmek istediğim tüm bu düşüncelerin üzerine yapılmış en özel çalışmalardan biri de Joseph Campbell'ın tüm dünyayı gezerek oluşturduğu anlatı biçimlerindeki benzerlik üzerine söylediği şu söz. Tek anlatıdan geliyor gibi her şey. Bu da bizi Jungyen Zagon'daki toplumsal bellek dışı denen o malum olguya götürürken Campbell'ın biçimleri de onun arketiplerine götürür. Akla durgunluk verecek şekilde burada bile birleştirici bir konuma geçer özel anlatılar. Ve bu yüzden ikinci bölümün sonuna gelmeden şunu diyebiliriz ki Kim ulan bu Sapiens'in cevabı Sapiens'ten biraz farklı bir yerde bir kurgu, bir düş, bir hayal, bir sorgulamanın oluşturduğu alanı, yani fraktal bakılacak olursa yine mitler üzerinden şöyle ki Tanrı'nın boşluktan oluşturduğu dünyanın kendisini insan da içinde düşlerle, hayallerle doldurmakla, oluşturmakla buluyor kendisini. Bugün ne kadar bunun farkında olmayıp bazı sosyal, siyasal, ilkel mekanizmaların ve onların oluşturduğu fanusların içinde sıkışıp kalmış olsa da. Neyse, aslında gelelim heyecanlı güzel çalışmalara. Tüm bunları aktarırken eril bir izlek üzerinden gittik. Çünkü buluntular ve toplumdaki avcı rollerinden dolayı böyle oldu.
Fakat mağara resimlerinin bilinen en erken örneği Pennsylvania Üniversitesi'nden Dean Snow tarafından Fransız ve İspanyol mağaralarındaki el izleri ve şablon analizlerinin bir kısmının kadın ellerine ait olduğunu belirtir. Bütün anlatıyı başa saracak olursak aslında ata kültüyle ilişkili gelişen süreç ana kültü anlatıyı bir şekilde bastırmış olsa da Heraklitos'un her şey yer değiştirir, yani bastırılan her şey dönüşerek geri gelir ekseninde kadının yaratıcı vasfına dair okuduğu bir makalede, eğer bulabilirsem haftaya paylaşırım sizlerle, şöyle diyordu. Mezopotamya'da bulunan en erken toprak figürü ve seramiklerin üzerindeki el izi analizlerinin kadına ait olduğu anlaşılması üzerine çamuru, yani insanı, yani Adem'i yaratanın, ona çamura şekil verenin kadın olduğu, yani bu Havva'nın kaburgadan fırladığı ve yardımcı olduğu zamazingoların hakikaten hikaye olduğu üzerine güzel, keyifli bir çalışmaydı. Evet, ikinci bölümde de benimle olduğun için teşekkürler. Geçen hafta gelen destekleriyle doğalgaz faturamı karşıladım. Herkese teşekkür ederim tekrar. Bu arada yanlış olduğunu düşündüğün ya da işlenmesini istediğin konuları Almaşık sitesi üzerinden ya da Almaşık Instagram sayfası üzerinden bana iletebilirsin. Hayat hakikaten paylaşınca güzel. Haftaya Kim Ulan Bu Homo Sapiens serisinin üçüncü bölümü için Neolitik dönem tarım ve ölü gömme gelenekleri üzerinden ata ve ana kültü konularına değinip antik dönemlere gelmeyi planlıyorum. Ama belki tam feminen konulara girmişken size sürpriz bir bölüm ve konuk ile gelebilirim. Destekçilerin ismini saydıktan sonra bu arada bu bölüm üzerine sizlere bir hikaye anlatacağım. İsteyenler kalabilir. Evet, beni bu hafta destekleyenler: Cate Blanchett, canım annem ve babam, hayat sizlerle güzel. Gökhan Argun, çok teşekkürler. Zuma Village'ın yakışıklı müdürü, E Y T çıktı herhalde. Yaşar Kaan Göksal, çok sağ ol Kaan, ölümüne Beşiktaş deyip bir sigara çalışmış Kaan'dan. Ve Jim Carrey, biri beni durdursun. Vaktiyle köyün birinde cahilliği dillere destan bir adam yaşıyordu. Günlerden bir gün bu adamın kafasına bir soru takıldı ve yemeden içmeden kesildi. Çünkü gözlerini açtığında dünyayı, kapadığında ise karanlığı görüyor ve bu durum kafasını adam akıllı karıştırıyordu. Günler geceler boyu cahil kafasıyla düşündü, taşındı ve sonunda karanlığın da görülebilen bir şey olduğuna karar verdi. Hele hele ölülerin karanlık, sessizlik ve hiçliği algıladıklarını söyleyen kadim bir bilgenin kitabına rastlayınca fikrinin doğruluğuna artık kesinlikle kanaat getirdi. Buna göre ölüler nasıl ki ışığı göremezlerse yaşayanlar da karanlığı ölüler kadar iyi göremezlerdi. Ne var ki uyku, ölümün kardeşi olduğundan uyuyan birisi karanlığı söz gelimi gözlerini kapatmakla yetinen birinden belki daha mükemmel görebilirdi. Cahil adam da böylece dünyayı görmediği zaman görmekte olduğu şeyi araştırdı ve gözlerini yumduğu zaman da gördüğü karanlığın içinde sayısız düş olduğunu bu sayede buldu. Ancak elde ettikleriyle yetinen biri olmadığından daha fazlasını istedi ve toprağa kazarak oraya vaktiyle gömdüğü bir küp dolusu bakır parayı çıkardı.
Bu değerli yük koltuğunun altında olduğu halde kara ilimlerle uğraşan bir bilgenin kapısını çaldı ve ona gözlerini kapattığında gördüğü karanlığın ne olduğunu sordu. Doğru ya da yanlış, bilge ona şunları söyledi. Cahilliği dillere destan olan senin gibi bir adamdan beklenmeyecek kadar akıllıca bir soru bu. O yüzden seni ödüllendirmek için sorunu cevapsız bırakmayacağım. Şimdi beni iyi dinle. Üzerindeki cübbe nasıl ki yünden meydana geliyorsa, müzik de aynı şekilde sessizlikten meydana gelir. İşte içinde yaşadığın dünya da bu şekilde hiçlikten yaratıldı. Ama hiçliğin öteki adı olan boşluğun bir parçası artmıştı. Bu parça ikiye bölündü ve birisi boş bir levha olarak sana verildi. Senin gördüğün karanlık işte bu levhadır. Boş olduğu için onda elbette ki ışık yok. Böylece sen levhada karanlığı görüyorsun. Ama dünyanın yaratıldığı boşluğun bir parçası olan bu karanlıktan sen düşler yaratıyorsun. Ey bilge kişi, dünya yaratıldıktan sonra kalan boşluğun iki parçaya bölündüğünü söylemiştin. Parçalardan biri boş bir levha olarak Ademoğluna verildi. Peki, peki öteki parçaya ne oldu? Bu soruyu işitince kederlenen bilge, söylediklerinin doğruluğundan emin olmadığını gösteren ikircikli bir sesle şunları söyledi. Ee, ikinci parça düşmanına bağışlanan hediyeyi kıskanan Sabahın oğluna verildi. Fakat o düşler yaratmak yerine kendine verilen boşluktan bir para yaptı ve üzerine kendi suretini darbetti. Tuğrasını böylece bastığı parayı dünyaya saldıktan sonra yaratılmamış boşluğun ta kendisi olan bu paranın dünyada ne var ne yoksa hepsini, evet hepsini satın almasını beklemeye başladı. Zaten sonunda beklediği şey gerçekleşmeye başlamıştı. Parayı gören Ademoğulları altından ve gümüşten onun sayısız benzerini yaptılar ve bu paraların üzerine padişahların, sultanların ve de kralların suretlerini ve tuğralarını darp ettiklerini sandılar. Oysa bu tuğraların ve suretlerin aslında Sabahın oğluna ait olduğunu bilemediler. Böylece onun suretini taşıyan para dünyayı ve içindekileri satın almaya başladı. Sabahın oğlunun kurabildiği tek düş, boşluktan yaratılan ve onun bizzat kendisi olan paranın bir düş olan bu dünyanın fiyatı ve değeri olmasıydı. Böylece Ademoğullarının o güne kadar zevkle seyrettiği dünyayı ve onun içindekileri bu para karşılığı tek tek satmalarını bekledi. Cahil adam öğrendikleriyle yetinmeyerek yine sordu. Ey bilge kişi, tuhaf sözler söyledin. Peki ama sözünü ettiğin Sabahın oğlunu nerede bulabilirim? Bilge adam cevap verdi. Çok kolay. Buradan gücün yettiği kadar uzaklaş ve karanlık çöktüğünde kuzeye dönüp bağır. Onun adını söyle. Sana mutlaka cevap verecektir. Cahil adam merakını nihayet tatmin ettikten sonra alimin elini öptü ve yanında getirdiği bir küp dolusu parayı ona vermek istedi. Fakat bilge paraları görünce adam akıllı tiksindi ve hiçbir lafı anlamayan bu cahil adamı sille tokat kovdu. Cahil adam neye uğradığını şaşırmış ve işin kötüsü yatışır gibi olan merakı yine kabarmıştı. Bu yüzden Sabahın oğlunun yurduna doğru tabana kuvvet yürüdü. Ve sonunda karanlık çöktüğünde ıssız bir ovaya geldi. Gökte bir tek yıldız bile yoktu. Cahil adam kuzeye dönüp bağırdı. Ey Sabahın oğlu! Yaptığın işleri öğrendim ve buraya geldim. Söyle bana, kimsin sen?
Çevrede en ufak bir esinti bile olmadığı halde sanki bir fırtınanın uğultusu işitildi. Kuzeyden bir ses geldi ve adama dedi. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.